Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Siz çok istemiştiniz benden. Her zaman Car Parking, Car Parking artık bıkmıştınız. Ben de biraz Brawl Stars atmak istiyorum. Brawl Stars'ta yeni gelen karakterin özelliklerini ve nasıl bir karakter olduğunu söyleyeceğim. Siz zaten biliyorsunuzdur. Video başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. dört bin abone yolunda çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Bu videoyu sizden tam üç yüz like bekliyorum. Eğer üç yüz like gelirse Brawl Stars videolarının devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi bir iki gün önce Brawl Talk yayınlandı ve orada yeni karakter Stu'nun ilk görüntüsü çıktı. Yani böyle Barley ile e, garip bir karakterin karışımı bir karakter olmuş. Bence güzel, kupa yolu karakteri. Yani yaklaşık şöyle göstereyim. Ben bu arada on altı bin olacağım. Bir hayırlı olsun alırım. Şöyle gördüğünüz gibi on binde, yani şu anda on bin kupada bir mega kutu var. Bu mega kutu gidecek ve bunun yerine Stu gelecek. Stu'nun görüntüsünü şu anda ekrana koyuyorum. Böyle bir karakter. Bence güzel, e, tek mermisiyle ulti dolduruyor. Cidden baya güzel bir özellik. Bir de kaçabiliyor galiba, böyle ileri atılıyor. İleri atıldığında can basıyor ama canı şöyle basıyor. Eğer biz, birisi size vurursa ve siz o ondan sonra ulti basarsanız işte o zaman can dolduruyor. Onun dışında beş yüz can doldurmuyormuş. Bence güzel bir karakter. Yani gelirse dediğim gibi bayağı bir kasarız. Ben de şu anda on altı bin on beş bin beş yüz kupa olduğum için geldiği gün zaten direkt bana gelecek ve ben orada kupa kasabileceğim. Dediğim gibi size bu videoyu güzel bir like gelsin. Stu'yu beş yüz kupa yaparım ve size gösteririm. Ve arkadaşlar Bro Like Girls diye bir tane paket geldi ve bu da tam yüz yetmiş taş veriyor. Bence biraz az aslında çünkü yüz yetmiş taş hani pek de bir şey yetmiyor. Keşke biraz daha fazla verseydiler, ne bileyim elmas falan verselerdi. Ama yine bunu düşün, düş-, düşünmeleri bile güzel bence. Şöyle göstereyim. yüz otuz bir taşım var ve bu yüz otuz bir taşa Brawl Pass alacağım çok yakında. Şöyle göstereyim, Brawl Pass kaç? Brawl Pass yüz altmış dokuz. Çok yakında Brawl Pass alacağım ve şuradaki gördüğünüz gibi Albay Ruff'u alacağım. Ama belki diğer sezon, yani bundan sonra gelecek sezona da belki biriktirebilirim. Hiç emin değilim. Büyük ihtimalle bundan sonra gelen sezonun Brawl Pass'ini alacağım ve orada size video çekerim. Şöyle göstereyim size markette ne olduğunu. Bu arada bugün de bir tane karakteri maxlayacağız. Şöyle göstereyim, seviyeye göre yapayım hemen. Bir tane karakterim gördüğünüz gibi max. Poco arkadaşlar, tam dokuz seviye Poco'm var ve, ıı, gördüğünüz gibi yıldız güçleri falan gelmedi. Çünkü sekizinci seviyede bıraktım. Karakter gelme şansı daha yüksek olduğu için sekizinci seviyede bıraktım. Bu da gördüğünüz gibi sekizde ama bu yükselmemiş. Onun için sekizde. Ve arkadaşlar yeni güncellemede şöyle bir şey geldi. Normalde P S G Shelly, Paris Saint Germain Shelly gelmişti. Bu güncellemede, yani oyunun yeni gel-, güncellemesinde Dynamike P S G oldu. Yani Dynamike'ı P S G olarak alacağız. Yani bir şey, yol gibi bir şey var, hani hatırlıyorsunuzdur illa challenge. Onları yapa yapa Yıldız güç topluyorduk ve bu yıldız güçlerinin sonucunda bize bir karakter veriyordu. İşte o karakter artık Shelly değil, Dynamike. Bence güzel olmuş. Yani normal satış fiyatı yüz yetmiş taş falan herhalde. Hatırladığım kadarıyla yüz altmış dokuz taş. Ama orada size sadece görev yaparak veriyorsunuz. Ve arkadaşlar üstte gördü, hatırla, hatırlarsınız dört tane can hakkımız vardı. dört tane canı doldurduğumuzda bizi direktman atıyordu. Ama artık şöyle bir şey var. otuz taş vererek iki tane ekstra can alabiliyoruz. Bu cidden çok güzel bir özellik. Onun dışında yeni güncellemede ne söyleyebilirim? Arka plan değişebilir. Şöyle morlu bir şey var ya. Büyük ihtimalle bu değişecek zaten. Yeni gelen e, Stu'nun bir özelliği falan olur herhalde, emin değilim. Bu yeni gelen Stu yarış şeyi. Yani nasıl anlatsam bilmiyorum. Şu an ekranda fotoğrafını görüyorsunuz zaten. Bence güzel bir karakter. İnşallah güzel de, yani ilk geldikten sonra biraz nerflenmesi güzel olur. En azından kupa kasarız. Size şöyle kulübümüzü göstereyim. Burada zaten kulübümüz yüz kişi. Şu anda oldu. Şuradan şey açacağım. Rahatsız etmeye açacağım. Birkaç kişi istek atsın. Onlar hem videoya çıkmış olur. Şöyle gördüğünüz gibi kulübümüz bayağı iyi. Çok aktif olamıyorum açıkçası. Onun için de cidden özür diliyorum. The Hashking. Hashking. Hashiko. Neyse işte ismini okuyamıyorum. Sivaslı Emre elli sekiz. Zaten bu bizim kulübümüzde olan kişiler. Bu arada kabul etmiyorum. Cidden özür dilerim ama şu anda videoda olduğum için kabul etmiyorum. Aslında normalde de çok edemiyorum. Dark Lord adında bir arkadaşımız on bin kupadaymış. Cidden güzel. B C adındaki arkadaşımız yirmi bin kupaya yakın bir arkadaşımız. Cidden helal olsun. Yani yirmi bin kupaya gelmek cidden zor bir iş. Ben on beş bine on altı bine gelene kadar zorlandım. Bu arkadaşımız bayağı istek atıyor. Birazdan da oyuna gideceğiz arkadaşlar. Belki hesaplaşmada yani dostluk maçı açarak sizlerle oynayabilirim. Hatta şimdi ben bir dostluk maçı açayım ve birlikte oynayalım. Evet, şu anda oyun içine girdim. Şu anda kulübümüzdeki arkadaşlarımızla oynuyorum. Cidden heyecanlıyım. Normalde aslında çok oynuyorum zaten kulübümüzdeki arkadaşlarla. Ama ilk kez videoda oynuyorum. Aslında daha önce bir, bir videoda oynamıştım sanırım. Şöyle bas abi. Şuradaki arkadaşımız Dark. Bunu öldürmeyeceğim ya. Arkadaş sonuçta takipçimiz, hemen ölmekte bir öldürmek de biraz ayıp olur. Ama yok, Sivaslı'yı da öldürmeyeyim. Şöyle. Dostluk yok, dostluk yok, dostluk yok. Kaç. Okey. Güzel güzel güzel. üç tane enerjimiz oldu. Şimdi ilk kimi öldürelim? İlk botu öldürelim. Dur. Şu botu bir öldürsem çok güzel olur. Ayı bana gelme. Aynen. Ayı gel. Gel abi, gel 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 gel. Şunu al. Aynen, tamam, çok güzel. Ya sen, ya sen niye bana vuruyorsun? Tamam. Şimdi kimi öldüreceğiz? İki kişi kaldı. Şu an kimle kim kaldı hiç emin değilim. Bakalım. Aha. Bot, abi botla mı kaldım ben? Ya of. Gel abi, gel gel gel. Lan bot beni öldürdü. Abi botu küçümsedim. Bot beni öldürdü. Ciddi misin ya? sekiz yüklü bir bot. Ya cidden helal olsun. Buradaki arkadaşlarımıza selam olsun. Cidden videoma katıldıkları için de çok teşekkür ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi sana abone videolarımı biliyorum. Sivaslı'ya buradan selam olsun. Venom gelmiş gitmiş. Neyse bilmiyorum. Kulübümüzü de şöyle göstereyim. İsterseniz gelebilirsiniz. on bin kupa üstü siz gelebilirsiniz. Tabii şu anda dolu. Ama yakında böyle üye atımları başlayacak. Çünkü güzel bir yere gelmek istiyorum kulüpler olarak. Onun için de maalesef düşük kupalı insanları atmak zorundayım. Laskopat adında bir kişi var burada. Tabii gerçek Laskopat değil. Onu söyleyeyim baştan.
Ee, şimdi bu parayla ne yapacağız? Gördüğünüz gibi üstte şu anda bin üç yüz yetmiş beş lira yetmiş dört. bin üç yüz yetmiş dört tane altın var. Bu altınları bu Poco'ya bassam yeni karakter çıkma olasılığı düş-, düşük olabilir. Şimdi hemen dükkana giriyoruz. Buradan ne alabiliriz? Mesela şunu alabiliriz. Nita'nın yeni şeyi, aksesuarı. Hatta o Nita'nın aksesuarını alalım. Onunla da bir oyun yapalım ve bakalım nasıl bir aksesuar. Hemen bunu aldım. Nita'nın yeni aksesuarı cidden güzel bir aksesuara benziyor. Bas abicim. Şimdi hemen bunu oyuna girelim ve bunun testini yapalım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi oyun içine girmiş bulunuyorum. Şurada bir tane bot var hemen. Abi sen hayatımda gördüğüm en salak Piper olabilir. Gel abi gel. Sakın beni öldürme. Beni öldüremezsin gerçi sen. Aynen öldüremedi zaten. Seni şöyle atayım. Sen hatta dur ben seni takip edeyim ya. Şimdi aksesuara basacağız ve aksesuarın ne olduğunu göreceğiz. üç, iki, bir. Aksesuarımız koruma aksesuarı, yani ayımızı bayağı bir kalkan şeklinde koruyor. Bence güzel bir aksesuar. Hemen hatta bir deneyelim. Şöyle aynen aksesuara bastık. Abi bir kişi aldı. Ayımız bir kişi. Ayımızı öldürme. Ayımızı öldürdü. İntikamımızı alacağız. Ayımızı öldürdü. Onu ben öldüreceğim. Onu ben öldüreceğim. Tamam ben öldürdüm. Sıkıntı yok. Seni ayım öldürecek. Gel abi. Seni ayım öldürecek. A- ayı yanlış yere gitti. Abi tamam. Bas. Okey. Ayı bir kişiyi daha öldürdü. Ayı bayağı güçlü. sekiz bin sekiz yüz, sekiz bin canlı bir ayı. sekiz bin sekiz yüz canlı bir ayı. Nita'ya karşı Nita. Gel abi. Benim ayımı imkansız öldüremez. Benim ayım, evet ayı al, ayı al, al ayı. Son bir tane daha. Sen öldürürsün. Ve çok güzel bir oyundu. Cidden güzel bir aksesuarmış. Beğendim. Dediğim gibi yeni karakter Stu çok yakında gelecek. Büyük ihtimalle Stu yarın veya öbür gün gelecek. İnşallah güzel bir karakter olur. Yani benim tahminim gibi bir karakter olur. beş yüz kupayla rahat bir şekilde kasarız ve bunun videosunu çekeriz. Siz de, de dediğim gibi yorumlara bana challenge vermeyi unutmayın. Brawl Stars challenge'ları da verebilirsiniz bu arada. Her zaman illa Car Park challenge olacak diye bir şey yok. Bilonun görevi yazıp Brawl Stars'ta challenge vermek istiyorsanız o challenge'ı yazıp bu videonun yorumlarını atmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. Dediğim gibi kanala abone olup destek çıkar, çıkmayı unutmayın. dört bin abone olunca çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Destek çıkarsa çok mutlu olurum. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. Bay bay efendim.